Günaydın bebişlerim. Şurayı bir kapatalım. Mutfak hazır serinken. Şimdi saat dokuz buçukta geldik. Biraz daha artık erken gelmeye çalışıyorum ki işlerim yetişsin müşteri gelmeden. Ee, annem mantı hamuru ve mantı kıyması hazırlamış. Bakayım. Şu var. Onu ben bugün idare edersem akşama da bir yetmeyince kendim geri soğan soyacağım. Çünkü soğan almamız lazım. Ya da kardeşim almıştır dün, bilmiyorum, bakmam lazım. Sesim iyi geliyor mu size bu arada? Şurayı kapatayım. Daha şey olalım. Çiğ börek hamurum son kalan bu. Şey yapacağım, kahvaltıya çiğ börek yapacağım. Yusuf geldi. Şu anda bahçeyi falan suluyor, yıkıyor. Ben açılışı yaptım, çayı demledim. Elektrik faturamız gelmiş dükkan için üç bin lira. üç bin lira gelmiş. Yan tarafa dükkan sahibimize dokuz milyar gelmiş. Onların faturalarının hepsi buraya geliyor. Ben onları dağıtıyorum abone numarasına göre. Onlardaki dükkan bizim dükkanın bir üç dört katı kadar. E, tekstil, çanta falan var. Onlar da sadece çalıştırdıkları klima ve e, spot ışıklar. dokuz milyar çok fazla, yazık yani. Bizde üç milyar ama neden hani bir tık diyorum ki normal onlara göre? Çünkü bizde o kadar difrizler çalışıyor, buzdolapları çalışıyor, mutfakta da klima hemen hemen sürekli çalışıyor bütün gün. E, fırını çalıştırıyoruz. Mikrodalga sürekli çalışıyor. Hiç durmuyor zaten mikrodalga. Ondan sonra müzik çalışıyor, semaver çayımız çalışıyor. Dışarıdaki içecek dolabımız var. E, gece elektrikleri var, lambaları. Başka? Öyle yani. Üçlü kablolarımızın hepsi dolu. Dışarıda çamaşır makinesi, dondurucu falan filan. Karşılaştırınca tabii bizde bir, ama bizim dükkan küçük. Onların kapasite dediğim gibi dört tane büyük dükkan olduğu için orayı soğutması çok fazla şey alıyor, enerji harcıyor. Evet aşkım, barada tut, ben sonra çek pasta çekerim canım benim. Geldi Yiğido. Dün dinleniyordu, evdeydi. Ben bir tık daha iyiyim. Yani günden güne iyiye gidiyorum. Öyle söyleyeyim. Belim açısından. Şimdi kahvaltıdan sonra temizliği bitirip şey yapacağım. Ee, mantıya oturacağım. Mantımız yok. Stokta dün yetiştiremedik. Çiğ börek hamurunu nasıl yapıyorsun? Çiğ böreği nasıl yapıyorsun diye sormuşsunuz. Tarif tekrardan soran olmuş. Çiğ böreğin hamurunu hazırlarken sizinle beraber yaparız. Çünkü son, son hamurlar kızlar. Hemen kahvaltımı yapıp bitirmeden, şey, müşteri gelmeden hemen çiğ börek hamuru yapmam lazım.
Şekli üçgen oldu ya. Bozdum hamurun şeklini. Çiğ böreğimizi yaptık, yedik, çayımızı içtik. Yusuf'u şimdi ben gönderdim işine. Şu sularımı doldurdum. Ilık içiyorum evet dişimden sonra ama yine de böyle aşırı öğlen sıcaklarında şey oluyor. Canım gerçekten soğuk su istiyor. Ondan dolayı kendi bu sırma şey maden suyu benim şişem ya. Böyle bir litrelik dolduruyorum. Gün içerisinde en azından ılık içsem de yanında da böyle bir canım isteyince soğuk su içiyorum. Onu dolaba koyduk. Faturamız bu. Kızlar üç bin T L. Şimdi onu resmini çekip muhasebeciye atmam gerekiyor. Burada deviri yazmam gerekiyor. Daha siftahım yok zaten, kimse de yok. Gerçi şey var. E, Larissa Sultan Otel'e sürekli yemek götürüyorum ya. Bir tane ahıskalı kız var kiprikli böyle. Zalina. Zalina aradı sabahın köründe şey ne var kahvaltı yapmaya geleceğiz diye. Ben de şunlar şunlar var dedim ama tamam dedi. Gelen giden olmadı. Neyse olsun, biz en azından dükkanımızı açtık, temizliğimizi falan yaptık. Buraları toparladım. Ee, kahvaltıdan kalan tabaklarımızı, bardaklarımızı yıkayacağım. Annem burada gene domates sosu yapmış dün. Ee, ama bibersiz galiba. Biber ve dom- şeysiz. Sadece domates yapmış. Bunları kavanozlayacak mıyız? Ne yapacağız bilmiyorum. Şimdi anneme ses attım. Sordum bunu ne yapayım anne ben diye. Ona göre de bir ayar çekeceğim. Şimdi Yusuf buraları su tuttu ama gene ayak izi gelince şey oldu. Görüyorsunuz çamur oldu. Kızlar şunları elimde yıkadım. Bu dünkü borş çorbasının tenceresi. Şunlar çiğ böreğin kabı. Tekrar yoğurduğumuz zaman çiğ böreği o kaba koyacağım. Ağzı kapaklı koyuyoruz. Kurumasın diye. Bir takım ufak işlerimi halledeyim. Sonra mantıya geçeceğim. Saat on buçuk. Kahvaltıyı bu saate kadar yetiştirdik. Güzel. Bu Yusuf her zaman böyle yapıyor. Sularını yarım yarım bırakıp gidiyor. Şimdi şu şişeyi de doldursam mı? Aynen. Bunu da doldurup difrize atayım. Aras Kuzu dünden söz verdi. Ben gene geleceğim anne bugün diye. Sabahleyin uyandırdım. Kalkamadı. İstemiyorum dedi. Çöp poşetleri olarak şu marketin poşetlerini kullanıyorum. Çünkü e, almayı unutmuşuz mu? Ne olmuş? Ya kalmamış. Öyle söyleyeyim. Şunu da dolduralım. Bunu da yerine koyalım. Şunlar durulanacak. Köpükledim ben bunları. Hı. Yine böyle müthiş bir sıcak ve rutubet var. Ağzı tam kapanmadı. Kapanmazsa da su akar. Heh. Sabah sabah tuvaletimi, klozetimi falan temizledim. Çamaşır suyu döktüm.
Çünkü kaç gündür bel ağrısı o bu derken banyomla ilgilenemedim. Evimle aslında ilgilenemedim de gene hani rutin işleri yapıyorum. Bulaşıkmış, işte ne bileyim tezgah silmekmiş, evi süpürmekmiş. Dün akşam gene gece gece ev süpürdüm evde. Çünkü Yusuf karpuz kesti. Karpuzun çekirdeklerini gördüm yerde. Ondan sonra mutfağın yerine sadece bir böyle bez sürdüm. Yerlerine karpuz damladığı için. Evin komple silmedim. Bunlar burada suyunu sırkıtsın. Şimdi şunları bir kaldıralım. Ağzı kapaklı bir şeye koyalım da. Bunun burada bir işi yok. Şunları koysam yeter. Domatesi de kasaya koyacağım. Ay, su doldu. <clears throat> Avokadonun üstüne üzümcük. Şimdi annem mesaj attı, kızım var mısın yoğunluk diye. Patates burada, domates burada, soğan almamış demek ki kardeşim dün. Ha. Soğan yoksa ben bugün mantı içi dolduramam herhalde. Galiba değil mi? Aynen. Neyse. Şu suları doldurduk, yerine koyduk. Bahçenin düzeni sağlandı. Arkadan yine bulutlar geliyor ama. Dün güzeldi ya, böyle bir tık daha serindi çünkü güneş ışığı direkt vurmuyordu. Vallahi nefis bir hava vardı dün. Şunun kapağını ben geri kapatayım. Sinek falan içine düşmesin. Şurada çiğ börek yağımız. Bunu da kapatalım. Şunlar makineye girecek. Şunu ben bir alayım önce. Ayağımın altındaki suyu bir çekeyim. Çünkü terliklerimin altı kaygan. Şu mavi terliklerimi giydim bugün. Siz bu arada benim nazar şeyimi görmediniz değil mi? Halhalımı. Yusuf'un hediyesi. Bakın. Balık. Taştan. <laughs> Ayaklarım ununa bakar mısınız ya? Çiğ böreği yaparken şu makinenin oradan dökülüyor ya. Şimdi gideyim ayaklarımı da bir yıkayayım. Ee, burada Hamarat fırın var ya. Oradan ekmek almaya gitmiştik bir akşam. Oradan da şeye uğradık kızlar. Ee, karşıda market vardı. Yusuf kola almak istedi. Ondan sonra oradan da o markete uğradık. Marketin de e, tanıdığımız zaten kızı üniversite öğrencisi ve böyle el emeği şeyler yapıyor. Okuluna faydası olsun diye satıyor. Küçük bir tezgah yapmış küçük bir markette. Oradan kendime aldım bunu. altmış T L'ye aldık. Çok bir esprisi yok. Sadece böyle balığı var ama çok tatlı. Yani şey yapmaz. Kaşıntı falan yapmaz çünkü metal hiçbir şeyi yok.
Şurasını geçiremedim de sprey sıktım. Tek elle de zor oluyor bu işler ya. Yemin ederim var ya. Ama size de bir şeyleri yaparken kamerayı açmadığım zaman dünden zaten doğru vlogum yoktu biliyorsunuz. Şuraya şeyin kanı aktı, bunu yıkayacağım. Şunu şuraya bir koyayım ben. Kıymanın kanı aktı. Çiğ böreğin şeyini çıkarırken azıcık ıslatayım, bu kalsın. Biraz da şey sıkayım. Şurada çiğ böreğin tabağını almaya çalışırken şu dünden aldığımız etin suyu şuraya birikmiş. Çiğ böreğin hamuru da alttaydı. Onu çekerken çektim, buraya koydum. Buradan da suyu oraya damlamış. Sonra da altına şu bezi açtım ki kan yine damlarsa şeyin e, kıymanın kanı birikiyor ya. Dün evi süpürürken ayağımı şeyin kapısına çarptım. Şu ikinci parmağımı, şu ikinci parmağımı ve derisi soyuldu. Acayip canım acıyor şimdi onun üstüne basarken. Şimdi ben fırçalarım. Beklesin burada. Ben şu yer silme işini bitireyim. Bulaşık makinesi boşaltılacak. Onu da halledeyim. En iyisi şu Vileda kovamı da getireyim içeriye. Şimdi bu kahverengi boyda elbisemi giydim. Saçlarımı gece duş almıştım. Sonra o fön suyuyla sıktım, kuruttum. Zaten evde klima çalışıyordu, kolay kurudu. kurudu. Yani dar alan hepten daraldı. Nef- nefret ediyorum. Gerçekten dönemiyorum bile ya. Hele ki yoğun saatlerde biz annemle ikimiz mutfakta bir şey yapmak zorunda kalıyoruz ya, siz bizim halimizi bir görün. Birbirimize çarpıyoruz resmen. Çok küçük mutfak yani, bir restoran için o kadar küçük bir mutfak ki. Bir ev için bile küçük yani. İki insan bile yaşasa ev çok küçük. Şey, mutfağı çok küçük bir ev için. Yusuf beni niye arıyor acaba? Bir bakayım Yusuf niye arıyor? Yusufcuğum şey için aramış. Ee, <laughs> fatura geldi diye, ne kadar? bin dört yüz lira gelmiş. Vallahi küçücük bir berber dükkanı bin dört yüz lira çok fazla ama e, bizim oradaki klimamız eski nesil. Yeni nesil klima olmadığı için ekonomik yakmıyor. Bir de arada fön falan kullanıyor. Tıraş makinesi falan kullanıyor. bin dört yüz lira gelmiş. Gene de fazla, ne bileyim. Hayırlısı bakalım. Şimdi şu temizlerimi boşaltayım, yerleştireyim. Buradaki tabak eksiği olanları da hemen bakarak koyuyorum.
Ben çok çok terledim ama yine de açmıyorum klimayı çünkü daha belimi yeni yeni iyileştirdim. Tekrar bir yerlerim tutulsun istemiyorum. Bütün gece zaten klimanın altında uyuduk. Bir ara uyandım, bir baktım üşümüşüm, üstüme yorganı çekmişim. Kalktım, klimayı kapattım. Ya farkına varmıyoruz bazen. Uyurken de o soğuğu çekiyor vücudumuz, ondan dolayı. Oy oy oy. Aras kuzum acaba bir şey yedi mi kahvaltıya? Dolapta çünkü hazırda bir şeyim yoktu. Tost malzemesi var da tostu da yapabilir mi bilmiyorum. Bazen yapıyor keyfine göre, bazen yapmıyor. Şu yeşil mantı tabaklarını buraya bırakıyorum. Burada yedekte yok çünkü. Şunlar gidecek, şunlar gidecek. Dışarıdaki raflara yerleştireceğim bunu. Oy. Annem şey dedi, domates sosunu dedi, e, şimdi elleme dedi, altını sadece aç birazcık ısıt dedi. Ekşimesin, ben gelince dedi, e, şimdi şoka uğrayacakmış. Şey alacağım dedi, e, biber ve soğan alacağım. Onları da karıştırıp, e, dilimleyip kavurup karıştırıp öyle sosu bitirip kapatacağım dedi. Tamam dedim ben de. Şurayı boşalttıktan sonra da gideceğim. Sosun altını açacağım. Şunları aslında küçük bir tepsi getireyim. Elimde taşımayayım teker teker. Bugün günlerden pazartesi. Normalde bugün pazartesi izin kullanmam lazımdı da. Neyse, dediğim gibi işte hafta sonunda da bir böyle hastaydım, öyleydi böyle, doğru çalışamadım, edemedim. Annem de yoruldu tabii. Kardeşim de yoruldu ister istemez. Ondandır ki belki yarına annem açar, ben yarın öğleden sonra belki gelirim. Bakarım duruma göre. Hı. Şu bardakları tepside götüreyim. Makine çok güzel yıkıyor maşallah diyeyim de yine. Tuzunu ve parlatıcısını eksik etmediğiniz sürece makineler güzel temizliyor. Şunları da hemen çıkarıp yerleştirivereyim. Yerleri sildim güzelce. Hatta bekledim, kuruttum. Onun dışında da benim yapacağım böyle e, telefonda mobil bankacılık işlemlerimi hallettim bu yerler kuruyana kadar. Çünkü ıslakken tekrar adım bastığım zaman şey oluyor. Adım bastığım zaman yalnız. <laughs> Tekrardan çamur oluyor. Şunlar asılacaklar. Şu gidecek. Bu da gidecek. Tencereler de gidecek. Şu kalsın, buna çiğ börek hamuru koyacağım. Yoğuracağım şimdi. Göstereceğim size çiğ börek hamurunun içine koyduğumu. Haydi bakalım. Ocağıma asperox sıktım. Şurası biraz yanmış görüyorsunuz. Diğer yerleri temiz. Oraya asperox sıktım. Onu bekletiyorum. Ee, güzelce bir şey yiyeceğim. Telleyeceğim.
Müşterim var dışarıda, masada oturuyor, hiç haberim yok. Gideyim de bakayım. Bir tane büyük mantı, kola, ekmek istedi müşteri. Büyük mantıyı pişiriyorum tavada gördüğünüz gibi yedi tane. Şu ocağım iyice ısınmadan, tekrardan bu yağlar kurumadan sıktığım yeri şey yapayım dedim, temizleyeyim dedim. Bulaşıklarımı falan yerleştirdim. Sosu ısıttım. Şimdi malzemeyi vereyim. Şey, müşterinin mantısını vereyim. Sonra da çiğ börek hamurumuzu yoğuralım sizinle. İsterseniz ben şimdiden size malzemeleri söyleyeyim. Yoğuracak olanlar benimle beraber ilerleyen dakikalarda ekranın başında yoğursunlar. Bir tane yumurta, bir çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı şey bir e, aynen bir su bardağı da ılık su, tuz, un. Hazır edin. Siz bunları hazır edin. Ben de şimdi hemen alacağım. Önce sıvı karışımları karıştırıyoruz. Süt, su, sıvı yağ, yumurta. Bunları güzelce karıştırdıktan sonra bebişlerim ununa ilave ediyoruz tuz. Ben sıvısına karıştırıyorum bu arada tuzu. Ondan sonra da aldığı kadar un. Çok yumuşak olmayacak, çok sert de olmayacak. Sert olursa açılmaz. Mantıya bir tık daha su ilave edeceğim üstüne. Sonra da hazır. Yağlayıp göndereceğim. Yoğurdunu da hazırladım. Yanında yoğurdunu istedi. Üzerine yoğurt istemedi. Tereyağı yapacağım sadece. Şeylerimizi bir yıkayalım. Tepsimizi götürelim. Of, şu saçımı başımı tekrardan açayım. Şimdi dünden yıkandı ya, saçlar temiz olduğu için de kabarıyor böyle. O saç telleri de omzuma falan değdikçe beni böyle şey yapıyor. Of. Tribe sokuyor. Bone takarım büyük bir ihtimal. Hamurla da uğraşacağım için. Mutfağım temiz, yerleri sildim. Her şey okeydir. Oturacağız sizinle mantıya. Ay, kulaçlarım ağrıyor. Mantı tabağım. Şimdi sen varsın diye radyo açtım. Beraber sizinle hazırlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Porsiyonda yedi tane var. Bayağı da doyurucu oluyor. yüz kırk liraya veriyoruz bu arada kızlar. İçinde de bol kıyma olduğu için.
Yanına yoğurt, üzeri tereyağı. Ha, ekmek dilimlemeyi unuttum. Tüh. Daldım şeye. Tereyağını tekrardan eritmeme gerek yok çünkü mantının üzerinde zaten eriyor. Bu sıcakta da gördüğünüz gibi. Afiyet olsun. Oğluşumun tişörtü vardı burada küçük geleni. Ezel'e getirmiştim. Ayıklamıştım ya. Of. Ezel'inkiler de buradaydı. Yani Aras'ın küçükleri, Ezel için getirdiklerim. Vallahi şu bone benim saçımı yakıyor. Naylon olduğu için. Ensemi falan terletiyor bu saç bonesi. O yüzden pamuklu oluşumun mis gibi yumoş kokan tişörtünü geçirdim üstüme. Bu önlük de benim zaten. Bu beyazı sürekli ben kullanıyorum. Pamuk olduğu için. Diğerler bir tık daha böyle kalın oluyor. Terliyorum. Bunaltıyor yani. Şimdi çiğ börek hamuruna geçelim. Benim artık elim pratikleştiği için hızlıca tak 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 yapacağız. Yoğurma kabımızı bir durulayalım. Tamam bebişlerim. Elimizi yıkayalım. Yumurtayı da yıkadık. Kırdık mı? Kırdık. Bismillahirrahmanirrahim. Ben göz kararı yapıyorum. Siz benim verdiğim ölçülere göre yapın. Yumurta, sıvı yağ, tuz. Siz bir çorba kaşığından biraz daha az koyabilirsiniz. Ilık su. Süt, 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 süt. Açık sütüm var mı diye bakayım da bunu açmayayım. Barda olabilir. Sütümüzü de koyduk. Şunu açmayayım tekrardan. Karışımı elimle çırpıyorum. Bu benim yoğurduğum hamurdan hemen hemen yirmi tane çiğ börek çıkıyor kızlar. Siz daha az istiyorsanız daha az ölçü kullanacaksınız. Bir de ununu ilave edip hamurumu toplayacağım. Hoppala. Azim un. Un gerçekten çok güzel, tam böyle istediğiniz kıvamı toparlattırıyor. Hemen hemen ben size şimdi ölçü vereceğim. Şöyle beş su bardağı desek. Şöyle altı yedi su bardağı un.
Evet. Bunu yedireceğiz. İlave de edebiliriz. Çiğ börek hamurun acelesi yok ama bir anda sipariş gelirse tekrardan yoğurmakla uğraşmayalım diye hazırlayıp dolapta dinlendiriyorum. Bu çiğ börek hamuru iki gün dolapta da bekler kızlar, e, hani şey yaz şartlarında. Kışın tabii ki dört gün beş güne kadar hamur dolapta muhafaza edebilirsiniz. Fazladan yoğurup dolaba koyup her gün azar azar yapıp hamuru o şekilde bitirebilirsiniz. Açıyorsunuz bezeler halinde küçük küçük. İçine de kıyma, peynir, kaşar ne istiyorsanız koyup kapatıp ay çöreği gibi kenarlarını kesip yapıştırıp kızartıyorsunuz. Ama kenarlarının yapışmış olmasına çok dikkat etmek lazım. İçindeki şey dışarıya yağına patlamasın. Bol yağda kızartıyoruz. Çiğ böreğin hamuru işte bu. Siz hamur özellikle istediğiniz için ben size hamur tarifini verdim. İçi de zaten kıyma, soğan, pul biber, karabiber, tuz. Biz dana kıyması kullanıyoruz. Lezzetli oluyor. Siz kendi kıymanıza göre tatlandırabilirsiniz. Bol soğan güzel oluyor bu arada. Ben bunu şimdi toparlayayım. Bileğim öyle acıyor ki çok zorlanıyorum şu anda, biliyor musunuz? Şunun içine makine çalıştırmak istemiyorum. Birazcık daha un koyup yedireceğim. Size çiğ börek hamuru tarifimle veda ediyorum. İkinci vlogda görüşürüz. Allah'a emanet bebişlerim. Öpüyorum sizi.